Gençler merhaba, hoş geldiniz. Ben Örnek Hocanız. Bugün size Bilge Rehberim Yayın Evi'nden çıkan Zeynel Abidin Önel hocamızın sorularından oluşan Yeni Nesil Matematik Soru Bankası'nın incelemesini yapacağım. Yeni nesil sorular içeriyor tamamen. İçinde klasik soru bulamayacaksınız. İçinde tamamen yeni nesil sorular bulacaksınız. Kitabı elime aldığımda çok güzel bir hissi var. Kapağı da çok orijinal olduğunu düşünüyorum. O bazen böyle yazılar böyle biraz kabartmalı gelir ya, o his de çok hoşuma gidiyor benim. Hemen içini açalım ve sorularımızı size gösterelim. Siz de bir görün, fikriniz oluşsun. Eğer yeni nesil farklı sorular görmek istiyorsanız da bu kitap size tam uygun olduğunu düşünüyorum. Hemen içindekileri açalım. İçindekiler kısmında hangi bölümden ne kadar soru var onu görebilirsiniz. Ondan sonra çarpanlar katları açtığımda ilk dikkatimi çeken şuydu. İlk soruya bakarken sol taraftaki söz hoşuma gitti. Neden? Çünkü bir matematik kitabının bu sözle başlaması aslında birazcık bize ipucu veriyor. Bu kitabı sabırla, emek ederek sonuna kadar çözersen bu kitap sana fayda sağlayacak demek istiyor açıkçası. Zekadan önce sabır gelir diyor matematikte Cahit Arf. Çünkü matematik kitaplarımızda genelde şöyle oluyor. Çözmeye başlıyorsunuz, biraz zorlanınca bırakıyorsunuz. Bu kitabı içindeki sorular seviye olarak zor sorular. Eğer sen sabırla bu kitabı sonuna kadar çözersen, emek edersen, üşenmeden tüm soruları analiz ede ede çözersen emin olun çok yüksek netler yapabileceğinizi düşünüyorum. Bu kitap öyle bir kitap. Hemen birazcık daha ilerleyeyim ve soruları size göstereyim. Sizin de sorulara ve görsellere bakarak bir ön fikriniz oluşsun sorular hakkında. Mesela bu soruda çok güzel bir soru. Yamukla bağlantılı güzel bir soru olmuş. Hemen devam edelim. Yine aynı şekilde bu sorular da çok güzel. Orijinal sorular. Yine aynı şekilde biraz daha ilerleyeyim, ben soruları göstereyim. Mesela şu soru direkt Milli Eğitim'in örnek sorularına benzeyen bir soru. İlerleyelim. Çarpanlar, katlar devam ediyor. Biraz daha ilerleyeyim, hızlı ilerleyelim. Şu soru dikkatimi çekmiş ve kıvırmışım. Bu soru özel bir soru. Genelde bu soruyu ilk başta yapamıyor öğrencilerim. Öğretmen anlatıyor, hocam anladım diyor. Ondan sonra birkaç kere daha karşına çıkınca yine çözemiyor. O tarz sorulardan, yani seviye olarak iyi sorulardan, anlaşılması yorucu sorularda, bu tarz sorularda çözmeniz lazım. Biraz yorumlama gücümüz artması için. Çarpanlar katlarla ilgili bazılarını gösterdim ben size soruların. Yine üslü sayılardan bazı sorular göstereyim ben size. Yine güzel bir soru. Çünkü Milli Eğitim'in sorusuna benzeyen bir soru. LGS'de çıkabilecek tarzda bir soru. Hemen biraz daha ilerleyelim. Size soruları kabataslak gösterelim. Ve görseller de güzel. Neden güzel? Bazen oradaki görsel çok kötü olunca ya da oradaki yazılar çok silik olunca, çok sıkışık olunca ne oluyor? Böyle bazen o soruya karşı ön yargılı oluyor. Çözme isteğimiz gidiyor. Yani kitabı kapatasımız bile geliyor açıkçası. Bazen öyle kitaplar denk geliyor bize de. Yani o tasarımlar da çok hoşumuza gitmiyor açıkçası. Biraz da kitap dediğimiz ferah olacak. O yönden de önemli. Hemen yine bu sorulara baktığımızda yine çoğusu orijinal soru ve MEB sorularını andırıyor.
Biraz ilerleyelim. Mesela bu soruyu ben çok gördüm Milli Eğitim sorularından. Bir de bunun karekök versiyonları vardı. İlerleyelim. Biraz da kareköklü sayılardan göstereyim ben size sorular. Evet, biraz daha ilerleyelim. Mesela şu sorular güzel sorular. Çok güzel sorular. Orijinal sorular. Mesela şu soru. Milli Eğitim'in böyle bir sorusu var. Direkt karenin köşegeni ile ilgili bir bilgi verip oluşturduğu direkt böyle bir soru var. Tam da bu soru 10'la uygun ve katlama sorusu. Bakın bu katlama sorularında Milli Eğitim çok sever. Katlama ve kesme sorularını çok sever. Hani tam LGS'de çıkabilecek tarzda sorular. Biraz daha hızlı ilerleyeyim ben sizin için. Zamanınızı çok almak istemiyorum. Biraz daha ilerleyeyim. İlerleyen konulardan göstereyim. Mesela grafik sorularını göstereyim. Yine grafik soruları da çok net hazırlanmış. Görselliği çok iyi kullanılmış. Ve tasarım olarak da çok güzel sorular. Biraz daha ilerleyelim. Veri analizinde geçelim size grafikleri. Olasılıktan soru göstereyim. Yani her konudan bir göstermek istiyorum ki birazcık böyle kitap hakkında bilginiz olsun istiyorum. Mesela yine görsel olarak paraları göstermişler. Ve çok güzel bir soru. Sadece görsellik de önemli değil biliyorsunuz. Geçen incelememde de söylemiştim. Yine bundan sonra da incelemeler yapacağım. Kitaplar hakkında takipte kalabilirsiniz. Bu tarz kitapların incelemesini yapacağım ama hoşuma giden kitapların incelemesini yapacağım. Çünkü her kitabın incelemesini yapmak istemiyorum. İncelemediğim bir kitabı da size tavsiye etmek istemiyorum açıkçası. Biraz daha ilerleyelim. Bakın olasılık sorusu. Biraz fen deneyleriyle ilgili de sorular sormuşlar. O da güzel. Fen bağlantılı sorular. Zeka oyunları ile ilgili içine sorular katmışlar. Orijinal sorular. Yani o yönden biraz da kitap hoşuma gitti. Biraz farklı soru görmek isteyenler için birebir olduğunu düşünüyorum kitabın. Belki şu anda cebirsel ifadeleri işliyorsunuz. Tam üstüne yeni nesil sorular görüyorsunuz. Sorular çok güzel. Yani tavsiye ederim. Kaliteli soru çözmek istiyorsanız bu kaynak size birebir olduğunu düşünüyorum. Bakın mesela şu soru çok güzel bir soru. Tam katlama sorusu. Harika bir soru olmuş. Yine denklemler başlıyor. Artık ikinci dönem konuları başlıyor. Genelde bir de şöyle bir şey var. Pandemiden dolayı geçen sene ikinci dönem konularından soru çıkmadı. İlk dönem konularını çıktı. Ve kitaplar ona göre basıldı. Ve örnek sorular daha çok birinci dönem konuları olduğu için ne olmuş oldu? Hep kitaplara dikkat ederseniz ilk kısımları daha çok yeni nesil, son kısımları daha az yeni nesil oluyor. Klasik soru oluyor. Ama bu kitapta ikinci dönem konuları da gayet yeni nesil sorulardan oluşmuş sorular. Hocam kitabı aldık ama ikinci dönem konuları yeni nesil değilmiş demeyeceğiniz bir kitap bu kitap. Hani en azından bir görsellerini görün. Yeni nesil sorular olduğunu görün istediğim için size böyle paylaşıyorum. Yine böyle aynı şekilde en son konularda da nelerimiz var bizim? Prizmalarımız var. Prizmalarımız var. Silindirlerimiz var. Gördüğünüz üzere son konularımız bunlar. Ve en son olarak da kaç sayfa olduğundan da bahsedeyim ben size.
Kaç sayfalık bir kitabımız? 282 sayfalık bir kitabımızmış. Yeni Nesil Matematik kitabımız Bilge Rehberim yayınlarından çıkan Zeynel Abidin Önel hocamızın hazırladığı sorular. Fiyat olarak da dediğim gibi 25 lira bence makul bir fiyat. Çünkü internet sitelerine girdiğinizde kitaplara baktığınızda kitap fiyatlarının belli seviyede olduğunu görüyorsunuz. Hani bu kalitedeki bir kitabın 25 lira olmasına da açıkçası şaşırdım. Hani buna fiyat etiketi koymasalardı ben bu kitabı hani tahmin edeyim 40 liraya satarlar diye düşünüyordum. Ama 25 lira olması da yani gayet güzel, hoşuma gitti. Kitap incelememiz bu kadar. Diğer videolarda yine başka kitaplar da inceleyeceğim ben size ara ara. Elime gelen kitapları inceliyorum. Hoşuma gidenleri sizlerle paylaşıyorum. İnşallah faydalı oluyoruzdur sizlere. Kitap incelememiz bitti. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz memnun oluruz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.